Gel kardeş. Gel. Aha belli Gelle Belli de gelsin. Senin... Benim ah. şu var benim nasıl çıktı? Otur, otur bana... bir otur, bir otur, otur. <laughs> şöyle gel, dur. Bakayım. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkasına doğru gel şöyle. Gel. Seni görsün insanlar. <laughs> Öyle, iyi mi? İyiyiz, evet. Hadi bakalım bir anlat hikayemi. Ahtım var benim mi? Ahtım var benim. Şimdi abi her insanın içinde bir ahtı vardır. Benim, ben de 26-27 yaşındayım. 20 evet, sene bayağı abi, bir alt... yaşı, yaşı da belli oldu. Bilmiyorum sen kaç oldun? Kaç ses, ses etme kurban kaç olayım oldu, ses etme. <laughs> 30'u devirdik biz geçeri çok oldu ya. Yani. <laughs> Ot, e, aht dediğim gibi topladım topladım 27 senelik bir ahtım vardı. Onda ya yani nasıl şimdi bana çok çok soruyorlar abi. Sana da soruyorlardır. E, nasıl parça yazıyorsunuz diye. Yani evet. Bu gönül işi yaradanın vermiş olduğu bir ışık. Evet. Herhangi bir hani formül yok diyeyim ben size. Yazdık. Okuduk. Beğendiniz herhalde. Güzel. Ben evet. çok hoşuma gitti. Sana yukarıda da söyledim biraz önce. Hı hı. Çok güzel dedim eser. Ee, <laughs> çok önce yapmıştım beni ama... E, Tayfun'la beraber ikinizin işbirliğinde çok güzel olmuş. Biz de dedik akustik günlere... ...zaten ama yapmış şimdi. Olsun canım. Bir de yani biz... Müsaaden var mı kardeş? Aynen. Tabii ki ne demek. Telifi vardı falan. Sonra... <gülüyor> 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 Ücretini kayıttan sonra... <laughs> aynen öyle. Aynen, evet. aynen. Tamam, ya Her Herkesin ilk başta zaten ilk okuyan parça sahibinde güzeldir. Bizde. Evet. Biz de... <laughs> e, okumaya çalışıyoruz. Yani çalışacağız okumaya. Bakalım ne kadar becerebileceğiz. Güzel güzel. Tamamdır. Hadi bakalım. Eyvallah. Kimse sual etmesin bendeki haldan Anlasaydı beni severdi in se